Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir yaban mersinli kek yapacağız. Hem kalıbımızı denemiş olacağız hem de çayımızın yanına bir şeyler yapmış olacağız. Yaban mersinlerini arkadaşlar bu şekilde iki üç kilo kadar güzel bir şekilde yıkıyoruz. Bunlar üzüm korukları kadar sertler. Bunları yıkadıktan sonra biraz güneşte bekletip iyice kuruladıktan sonra arkadaşlar buzluğa poşetleyip koyacağım. Ama iri olan, oluşmuş, olgunluğunu tamamlamış olan yaban mersiniyle de kekimi yapacağım. Bir yumurtamızı kırıyoruz, içerisine bir fincanla şekerimizi koyup iyice güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Aynı fincanla süt, aynı fincandan bir parmak eksik yağımızı koyuyoruz. Unumuzu ekliyoruz. Bir kabartma tozu, bir tane şeker vanilin ekleyelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp emoji bırakmayı unutmayınız arkadaşlar. Burada bir emek söz konusu. Sizler için yapıyoruz, sizler için çekiyoruz. Hepinizin birer alternatifi olsun, tecrübesi olsun diye çekiyoruz. Lütfen küçük bir emoji bırakırsanız çok mutlu olurum. Kanalımda üç bin küsür video vardır. Nurun Pamuk Elleri olarak girersiniz. Orada hangi yemeği istiyorsanız rahatça bulabilirsiniz. Bulamadıklarınızı da arkadaşlar altta yorumlara yazınız. Onları da yapmaya çalışalım Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi olgunlaşmış yaban mersinlerini güzelce keklerin üzerine koyuyorum. Küçük bir kalıp deneyeceğim bu sefer. Olursa bunu arkadaşlar sürekli olarak bu kalıbı kullanacağım. Biliyorsunuz ben her kalıpla yaptım. Bu arada fındıklarımızı da kırdım. Bir çay bardağı kadar fındığımızı da üzerine ekleyelim. Kabarmamız arkadaşlar kenarlardan oldu. Kenarlardan olunca tüm e, yaban mersinini ve fındıkları içine aldı. Ama çok güzel pişti, görüyorsunuz. Lezzetli pişti. Dolayısıyla burada bir sıkıntı yok. Kabartma tozunu da herhangi bir şekilde biz müdahale edemiyoruz tabii ki. Hangi dakikada nasıl kabartacağı, sağdan soldan kabartacağı, ortadan kabartacağı. Bazen ortadan fışkırıyor yukarı doğru, bazen kenarlardan fışkırıyor. Bunu hiç biz bilemiyoruz tabii ki. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olduk. Çok güzel bir kek oldu. Muhteşem bir kek oldu. Kokusu, dokusu muhteşem oldu arkadaşlar. İlla ki yapın, mevsimindeyken yapmak çok daha güzeldir. İçi bulgur bulgur tane tane güzel bir kekimiz oldu. Zaten bütün keklerim çok güzel. Sayfamı ziyaret ediniz. Selam ve dua ile kalınız inşallah.